Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi bir Ağustos Pazar, A B D Saratoga'da yine dokuz koşuluk bir program var. Yarış yorumlarına geçmeden önce, e, dünkü iki altılıyı da bulduk. <clears throat> E, X P Racing nokta com web sitesine çıkan atlardan sonra revize edilmiş halini koymaya çalışıyorum ben mümkün mertebe. Birinci altılı ganyan yüz yetmiş altı lira verdi. İkinci altılı ganyan da üç yüz doksan beş lira para verdi. Bulan arkadaşım olmuştur inşallah. Günün ilk koşusu yirmi sıfır beşte bir maiden koşuyla başlıyor. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte bir koşu. Koşuda on isim start alıyor. Koşu yüz beş bin dolarlık üst grup bir maiden koşu. Burada üç numaralı Haystack, Chad Brown antrenör etti. Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir Warfront yavrusu. sekiz numaralı Corningstone, Julien Leparoux'la start alıyor. yüz yirmi binlik maiden ve, e, yüz binlik black type koşularda ikinciliği ve üçüncülüğü var. bin yüz metre kum pistte. altı numaralı Treasure Gem, Medaglia d'Oro yavrusu Christophe Clement'in antrenör ettiği Jose Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. yedi numaralı Holagata, Kittens Joy yavrusu Chad Brown antrenör ettiği Manuel Franco ile start alacak. beş numaralı Cookie Crumbs, Todd Pletcher'ın antrenör ettiği Luis Saez ile start alacak olan bir Mendelssohn yavrusu. Ve son olarak dört numaralı Pleasant Passage, More Than Ready yavrusu Tyler Gaffalione ile bu maiden koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu bir opsiyonel satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte bir şartlı koşu. on isim start alıyor gördüğünüz gibi. Koşuya baktığımızda koşu, e, kırk beş bin dolarlık orta grup bir şart satış koşusu, yüz bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. Koşuda büyük bir ihtimalle yedi numaralı Phantom Smoke, Irad Ortiz Junior ile favori çıkacaktır. Son beş startında bir galibiyeti var. seksen binlik şartlı koşuyu bin iki yüz metre çim pistte kazanmış. bir sıfır yedi seksen dörtte üç tane de ikinciliği var. bin iki yüz ve bin yüz metre çim pistlerde son favori olduğu son startında üçüncülüğü var. kırk beş binlik şartlı satış koşusunda son iki koşusu bu seneki koşuları. Yanına iki numaralı Deep Cover, Eric Cancel'la start alacak olan bir isim. Ee, önceki startındaki yirmi bir Mayıs'ta Belmont Park'taki seksen binlik şa-, şartlı koşuyu yaklaşık altı boy farklı kazanan bir isim ve altı numaralı Yarrow Joel Rosario ile, e, şans verdiğim son isim. Yarrow'un koşu performansı da bin iki yüz metre çim pistteki on Haziran'daki bir önceki startındaki yetmiş beş binlik maiden koşuyu kazanıyor. Son startında da doksan beş binlik bir şartlı koşuyu kazanıyor. yedi, iki ve altı ikinci koşudaki önerdiğim isimler. Üçüncü koşu bir satış koşusu. bin dört yüz metre kum pistte üç yukarı dişi İngilizlere mahsus. bir ve sekiz ekürü. Koşu on iki bin beş yüzlük başı seviyede bir satış koşusu. üç numaralı Forty Smooth'la başlayacağız. Son startında on iki bin beş yüzlük bir satış koşusunu bin yedi yüz metre tapeta pistte yaklaşık bir boy farkla kazanan bir isim. dört numaralı Lini Kate, Irad Ortiz Junior ile start alıyor. O da, e, bir önceki startında bin yedi yüz metre çim pistteki elli binlik bir handikap koşuyu kazanıyor baş farkıyla. Ekürlerden, e, sekiz numaralı That is the K ile ekürü olan bir numaralı Viradia. Bir önceki startında bin altı yüz yetmiş metre kum pistteki yirmi dört binlik şartlı koşuyu kazanıyor. Son startında da My Girl Lexi'nin kazandığı koşuda ikinciliği var. on iki bin beş yüzlük satış koşusunda son olarak da iki numaralı My Girl Lexi sondan bir önceki startındaki Viradia'nın ikinci olduğu koşuyu kazanan bir isim bin altı yüz metre kum pistte bir kırk elli derecesiyle. Dördüncü koşu bir satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir şartlı koşu. Koşuda sekiz isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu on altı binlik bir satış koşusu. Ee, burada arkadaşlar birinci altılı ganyan için yedi numaralı ikonu tek olarak önereceğim. Ricardo Santana Junior ile start alacak olan yirmi binlik ve on altı binlik koşularda, e, son iki startında bin altı yüz metre kum pistte üçüncülükleri olan bir isim. Gruptaki diğer isimlere bakınca öne çıkıyor biraz. İkinci altılı ganyan için ise ikonun yerine yanına, e, dört numaralı Arthurian Kendrick Carmouche'la start alacak olan bir isim bin yüz metre kum pistteki bir önceki favori olduğu starttaki maiden koşuyu bin yüz metre kum pistte bir sıfır beş yetmiş dörtte yaklaşık dört boy farkla kazanmış bir isim. iki numaralı Vincent Amin Castello ile start alıyor. O da bir önceki starttaki maiden koşuyu bin iki yüz metrede bir on iki otuz yedi ile yaklaşık dört boy farkla kazanmış bir isim. üç numaralı El Segundo Tyler Gaffalione ile ve altı numaralı Cajun Commander Omar Hernandez Moreno ile şans verdiğim son isim. E, iyileştirildikten sonra ilk kez start alacak. Sürpriz beklediğim bir isim altı numaralı Cajun Commander. Beşinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz metre çim pistte bir satış koşusu. E, koşuya bakalım. Koşu otuz iki binlik bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi altmış dört bin dolar olan üç numaralı Devamani Manuel Franco ile start alıyor. seksen binlik şartlı satış koşusu ve grup koşulardan bu koşuya geliyor. Ee, bu sene grup üç ve grup iki koşuda altıncı ve beşinciliği var. üç numaralı Devamani'nin Chad Brown'la antren ettiği bir Duavi yavrusu. altı numaralı Grand Journey Jose Ortiz ile start alıyor. Önceki startında bin sekiz yüz metre çim pistteki yirmi beş binlik satış koşusunu bir kırk altı yetmiş iki ile kazanmış. Son startında bir ikinciliği var kırk binlik satış koşusunda. Son olarak on numaralı Monarchs Glen Irad Ortiz Junior ile bu koşuda şans verdiğim son isim.
Altıncı koşu bir maiden koşu, iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin üç yüz metre kum pistte start alacak koşuya baktığımızda koşu yüz beş bin dolarlık üç grup bir maiden koşu. E, kariyerin ilk startında, favori olduğu ilk startında bin iki yüz metre kum pistte yüz beş binlik bir maiden koşuda ilk startında ikinciliği var. bin iki yüz metre kum pistte beş numaralı Rarify'in. yedi numaralı Spelterini Junior Alvarado ile start alıyor. O da bin yüz metre kum pistte kariyerin ilk startında ikinciliği var. Yine yüz beş binlik bir maiden koşuda. iki numaralı Grand Love Joel Rosario ile sekiz numaralı Losius Alibi Luis Saez ile ve son olarak bir numaralı Good Sam Irad Ortiz Junior ile Chad Brown antrenör ettiği bir numaralı Good Sam bu maiden koşuda son yer vermek istediğim isim. Yedinci koşu opsiyonel satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus iki bin dört yüz metre çim pistte koşulacak. on isim start alıyor koşuda. Koşuya baktığımızda koşu altmış iki bin dolarlık bir şartlı satış koşusu iki bin dört yüz metre çim pistte. Koşuda ilk yer vermek istediğim üç numaralı Baltus Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. iki bin ve iki bin iki yüz metre çim pistteki son iki startını altı boy ve üç boydan biraz fazla bir farkla aynı jokey ile kazanmış bir isim. üç numaralı Baltus bugün de büyük bir ihtimalle favori çıkacaktır. Kazandığı koşular yirmi Mayıs ve otuz Haziran. yedi numaralı Reigning Spirit'te bir Warfront yavrusu Joel Rosario ile start alacak. Son startında bir grup üç koşuda baş farkıyla ikinciliği var. E, iki bin dört yüz metre çim pistte yirmi bir Mayıs'ta. bir numaralı Modpie Tyler Gaffalione ile şans verdiğim diğer bir isim. E, bu seneki son startında, daha doğrusu bu seneki tek startında bir ikinciliği var bin yedi yüz metre çim pistte ve iki numaralı Founder Irad Ortiz Junior ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Geldik sekizinci koşuya. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir koşu. sekiz isim start alıyor koşuda. Koşuya baktığımızda koşu yüz on beş bin dolar toplam ikramiyeli bir üst grup şartlı koşu. iki numaralı Repealing ile başlayacağız. Tyler Gaffalione ile start alacak olan on sekiz Haziran'da bir önceki startında bin yüz metre kum pistteki yüz yirmi binlik üst grup bir maiden koşuyu üç buçuk boy farklı aynı jokey ile kazanıyor. E, favori oldu önceki startı. Son startında da favori çıkmış. yüz on beş binlik şartlı koşuda üçüncülüğü var. bin iki yüz metre kum pistte iki numaralı Repealing Tyler Gaffalione ile start alıyor bugün. sekiz numaralı Baba Jose Gomez ile start alacak. O da son startında baş farkıyla bir ikinciliği var. doksan iki binlik şartlı koşuda bin üç yüz metre kum pistte. beş numaralı e, Exaltress Manuel Franco ile start alıyor. seksen binlik bir maiden koşuyu yirmi sekiz Ocak'ta bin iki yüz metrede e, yaklaşık üç boy farklı aynı jokeyle kazanıyor.
Son olarak üç numaralı Awesome Indra, Irad Ortiz Junior'la bu koşuda şans verdiğim son isim. E, son beş startından üçünü kazanmış. bin iki yüz metre kum pistteki koşuları bir on iki on üç, bir on iki doksan bir, bir on bir sıfır üç dereceleriyle üç buçuk boy, bir buçuk boy, yaklaşık, yaklaşık beş boy farklarla. Son koşu bir stakes koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte Bolton Landing Stakes koşusu iki ve üç ekürü. Biz de burada ekürlerden iki numaralı Love Reigns'i tek olarak önereceğim. Koşu yüz elli bin dolarlık bir stakes koşu. iki numaralı Love Reigns, Wesley Ward'ın antrenör ettiği bir isim. Irad Ortiz Junior ile start alacak. U S Navy Flag yavrusu. yirmi dokuz Nisan'da bin yüz metre çim pistteki seksen binlik bir maiden koşuyu yaklaşık on boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu. Son startında da İngiltere'ye gidiyor Ascot Hipodromu'na on beş Haziran'da bin metre çim pistte bir grup iki koşuda dördüncülüğü var. Bugünkü koşuda Irad Ortiz Junior ile hata yapmazsa bu stakes koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Yurt dışı bahisçilerin bugünkü yorumları şu şekilde. David Aragona'nın yorumları ekranda gördüğünüz şekilde. Race bir, birinci altılı ganyanın ilk ayağı, e, Race dört, ikinci altılı ganyanın ilk ayağı ve Race dokuz, e, ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Bu seçimlerden istifade etmek isteyen arkadaşlar da videonun bu kısmına gelip, e, seçimlerden, bu tablodan faydalanabilirler. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızda mutlaka ekleyin. İlk ayak üç numaralı High Stack'le başladık. sekiz numaralı Corningstone, altı numaralı Treasure Gem, yedi numaralı Holagata, beş numaralı Cookie Crumbs ve dört numaralı Pleasant Passage. İkinci ayakta yedi numaralı Phantom Smoke, iki numaralı Deep Cover ve altı numaralı Yarrow <clears throat> hep şans verdiğim isimler arasında. Üçüncü koşuda da üç numaralı Forty Smoke, dört numaralı Lily Kate, bir numaralı Gradia, sekizli ekürü gördüğünüz gibi ve iki numaralı My Girl Lexi. Dördüncü koşuda birinci altılı ganyan için yedi numaralı ikonu risk alarak tek olarak önereceğim. İkinci altılı ganyanda biraz daha at yazacağız yanına. Ee, eğer bütçeniz müsaitse bunlardan da seçim yapabilirsiniz. dört numaralı Arthurian, iki numaralı Vincent, üç numaralı El Segundo ve altı numaralı Cajun Commander. Beşinci koşu üç numaralı Devamani, altı numaralı Grand Journey ve on numaralı Monarchs Glen. Ee, altıncı koşu beş numaralı Rarify, yedi numaralı Spelterini, iki numaralı Grand Love, sekiz numaralı Rosie's Alibi ve bir numaralı Good Sam. Yedinci koşu üç numaralı Baltus büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. yedi numaralı Ringling Spirit, bir numaralı Mudpie ve iki numaralı Founder önerdiğim isimler arasında. sekizinci koşuda da iki numaralı Repelling, sekiz numaralı Baba, beş numaralı Exaltress ve üç numaralı Awesome Indra önerdiğim isimler arasında son koşuda iki numaralı Love Reigns, üç numaralı No K Never'la Ekürü e, bu koşuda hata yapmazsa Irad Ortiz Junior'la kazanır diyor ve tek olarak öneriyorum. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler, bol şanslar diliyorum.